Esenlikler, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Osmanlı İmparatorluğu'nun en büyük padişahlarından biri olan Fatih Sultan Mehmed'i anlatacağım. İstanbul'u fethederek tarihe adını altın harflerle yazdıran bu büyük liderin hayatını, fetihlerini ve mirasını kısa bir şekilde ele alacağım. O zaman çok fazla vakit kaybetmeden videomuza geçelim ve videomuza geçmeden önce de videomu beğenip kanalıma abone olursan çok sevinirim. O zaman videomuza başlayabiliriz. Şimdi Fatih Sultan Mehmed 30 Mart 1432'de Edirne'de dünyaya gelmişti. Babası 2. Murad'ın oğlu olarak küçük yaşta iyi bir eğitim aldı. Kur'an, İslami bilimler ve matematik ve felsefe gibi birçok alanda derin bilgi sahibi oldu. Ayrıca Arapça, Farsça, Yunanca ve Latince gibi dilleri öğrendi. Bu entelektüel birikim onun ilerideki başarılarına çok büyük bir şekilde rol oynadı. Şimdi İstanbul'un fethine ve İstanbul'un fethindeki stratejilerine gelelim. 1451'de ikinci kez tahta çıkan 2. Mehmet en büyük hedefi olan İstanbul'u fethetmeye karar vermiştir. 6 Nisan 1453'te başlayan bu kuşatma tam 53 gün sürmüştür ve 2. Mehmet stratejik olarak çok önemli adımlar atmıştır. Rumeli Hisarı'nı inşa ettirmiştir ve devasa toplar döktürmüştür. Bu toplar İstanbul'un güçlü surlarını yıkmakta en kilit roller oynamıştır. 2. Mehmet'in bir diğer dahiyane hamlesi ise Osmanlı donanmasını Haliç'e kadar geçirmesidir. Bu sayede Bizans savunmasını zayıflattı ve son saldırıyı başlattı. 29 Mayıs 1453'te İstanbul'u fethetti ve bu zafer Orta Çağ'ı sona erip yeni çağın başlamasını simgelemektedir. Ve 2. Mehmet'e Fatih unvanı bu savaşta verilmiştir. Şimdi İstanbul'un fethedilmesinden sonra İstanbul'un yeniden imarının ve Osmanlı'nın gelişimine gelelim. Fetih sonrasında Fatih Sultan Mehmed İstanbul'u Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti haline getirmiştir. Ayasofya'yı camiye çevirmiştir ve şehrin yeniden imarı için büyük çalışmalar başlatmıştır. İstanbul kısa sürede Osmanlı'nın kültürel ve ekonomik merkezi haline gelmiştir. Mehmet'in yönetim anlayışı Osmanlı'yı daha da güçlendirmiştir. Farklı dinlere hoşgörü göstermiştir ve devletin yapısını merkeziyetçi bir şekilde yeniden düzenlemiştir. Ayrıca bilim, sanat ve mimariye büyük önem vermiştir. Bu da Osmanlı İmparatorluğu'nun kültürel zenginliğine katkıda bulunmuştur. Şimdi Fatih Sultan Mehmet'in diğer fetihlerine ve mirasına gelelim. Fatih Sultan Mehmed İstanbul'un fethinden sonra Mora, Sırbistan, Bosna ve Trabzon gibi birçok bölgeyi fethetmiştir. Bu fetihler Osmanlı İmparatorluğu'nun topraklarını genişletmekle kalmamıştır. Aynı zamanda imparatorluğunun 3 kıtadan birden etkin bir güç haline gelmesini sağlamıştır. 1481 yılında Fatih Sultan Mehmed sefer sırasında hayatını kaybetmiştir. Ancak ardında bıraktığı miras Osmanlı İmparatorluğu'nun sadece askeri bir güç olarak değil, aynı zamanda Bir kültür ve bir medeniyet merkezi olarak da şekillendirmiştir. Fatih Sultan Mehmed Osmanlı İmparatorluğu'nun en büyük hükümdarlarından biri olarak tarihe de geçmiştir. Onun başarıları ve mirası bugün hala ilham kaynağı olmaya devam etmektedir. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Videoya abone olup kanala like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, esen kalın.